GameGaraj'dan herkese merhaba. Bu videomuzda Slayer3 XL 4060 model oyuncu dizüstü bilgisayarımızın teknik özelliklerine ve oyun performansına yakından bakacağız. Ayrıca bilgisayarımızı gamegaraj.com web sitemizden aldığınızda GameGaraj sırt çantası ve 16 GB USB bellek hediyesiyle birlikte gelmektedir. Donanım olarak işlemciden başlayarak cihazımızın sistem özelliklerinden bahsetmek istiyorum. İşlemci. Intel'in en son nesil mobil işlemci modellerinden Intel Core i7 13700H bulunmaktadır. 10 nanometrelik üretim sürecinden geçen işlemci, 6 performans, 8 verimlilik çekirdeği ile toplam 14 çekirdekli yapıdadır. Ayrıca 24 MB ön belleğe sahip olan işlemci base frekansta 2.4 GHz hızında çalışırken oyun ve yük altına girdiğinde turbo frekansa geçiş sağlar ve 5.0 GHz hızlarına kadar ulaşabilirsiniz. Ekran kartı. Oyuncular için en can alıcı parçaya yani ekran kartına geldiğimizde ise Nvidia RTX 4060 8 GB 128 bitlik 115 Watt artı 15 Watt gücünde ekran kartı kullanılmıştır. Günümüz tüm oyun ihtiyaçlarınızı karşılayabileceği gibi grafik, tasarım ve endüstriyel işlerinizde ise sizleri yarı yolda bırakmayacaktır. RAM ve bellek. Crucial markasına ait 2x16 eşittir 32 GB 4800 MHz DDR5 RAM kullanılmıştır. DDR5 ile yüksek megahertz değerlerinden yararlanabileceğimiz gibi özellikle endüstriyel ve kurgu işlerinde DDR4 modellere göre daha iyi sonuç vermektedir. Ayrıca belleklerin çift kanal olarak kullanılması oyunlarda FPS değerlerinizi olumlu yönde etkileyebilmektedir. SSD. Sistemin depolama kısmında veri aktarım için SATA bağlantılı disk yerine daha hızlı ve yüksek kapasite okuma ve yazma teknolojisine sahip 1 TB NVMe M.2 SSD kullanılmaktadır. GameGaraj.com üzerinden sipariş vermek istediğinizde sistem içeriklerini özelleştirebildiğinizi belirtelim. Slayer modellerimizde RAM ve depolama seçenekleri özelleştirebilmektedir. Tasarım. Cihazın yapı ve kasa tasarımına baktığımızda ise 2.88 kilogram ağırlıkta olan Slayer3 7XL 4060 modeli Full HD 17.3 inç IPS 144 Hz ekran boyutuna sahip olduğunu görmekteyiz. Cihazın üst kapak kısmı metal yüzey olup klavye ve touchpad kısmı sertleştirilmiş plastik malzemeden oluşmuştur. Ayrıca kasada bulunan desenler sisteme şık bir hava katmaktadır.
Klavye tasarımı. Klavye kısmını incelediğimizde özelleştirilebilir 4 bölge RGB aydınlatma bulunan klavyede FN kombinasyonu ile birçok kısa yol tuşunun olduğunu görmekteyiz. Güç tuşu ve W, A, S, D tuşları şeffaf yapıda olması, ayrıca baskılı tuşları sayesinde silinmelere karşı dayanıklı olduğu gibi RGB aydınlatma bu yapı sayesinde daha iyi yansımaktadır. Klavye aydınlatması. Klavye aydınlatması Keyboard Lighting Manager yazılımı ile özelleştirilmiştir. Feature Manager'la cihazı 4 farklı performans profiline alabileceğiniz gibi cihazın en önemli özelliklerinden olan 3 geçişli Max Switch yapısını da kullanabilmektesiniz. Bu yapı sayesinde isterseniz sadece Intel grafik birimini, isterseniz Nvidia grafik birimini, isterseniz iki grafik birimini de aynı anda kullanabilmektesiniz. Bu özellik sayesinde cihazın adaptörsüz kullanım süresini arttırabilirsiniz. Pil. Cihazın içerisinde 53.5 Watt kapasiteli 3 hücreli akıllı lityum iyon pil bulunmaktadır. Ekran kartı switch yapısını değiştirerek cihazın pille kullanım süresini arttırabilirsiniz. Giriş, çıkış ve görüntü portlarını incelediğimizde sol taraf bir adet USB 3.2, bir adet USB 2.0, sağ taraf bir adet combo jack girişi, bir adet USB 3.2, bir adet HDMI portu, bir adet Type-C girişi bulunmaktadır. Type-C portu ile ikinci monitöre görüntü aktarabilir ve cihaz üzerinde bulunan HDMI portu ile toplam iki farklı monitör bağlantısı yapabilirsiniz. Ağ ve bağlantı. Notebook cihazları kablosuz kullanmayı sevenler içinse cihaz içerisinde Wi-Fi 6E teknolojisi bulunmaktadır. Bu teknolojiyle kabloyla bağlanıyormuşçasına rahat bir bağlantı elde edebilirsiniz. Ayrıca cihaz üzerinde bulunan Bluetooth 5.2 ile güncel tüm kablosuz cihazlarınızı sisteme bağlayabilirsiniz. Dahili webcam ve mikrofon özellikleri. Kamera olarak 720p 30 FPS çekime olanak sağlayan HD webcam bulunmaktadır. Skype, Zoom gibi günlük görüşmeniz için yeterli bir seviyededir.
Slayer3 7XL-4060 adlı cihazımızda oyun testleri gerçekleştirdiğimizde güncel oyunları akıcı ve yüksek FPS değerleriyle oynatabildiğimizi görmekteyiz. GameGaraj olarak sizlere Slayer3 7XL-4060 adlı cihazımızı incelemiş ve test etmiş olduk. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.